Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Shelly ile birlikte bir oynanış videosu yapacağız. Arkadaşlar Shelly savaş topunda oynamayı denedim arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlar ama kupa düştüm yani netice olarak. Ama eğlenceli yani arkadaşlar Shelly ile oynamak. Sizce arkadaşlar, sizce Shelly neye göre arkadaşlar? Hesaplaşmaya göre mi? Yoksa savaş topuna göre mi? Ya da başka bir şey. Arkadaşlar burada Guixer bayağı güzel oynuyor ama yani çok da güzel. <laughs> Yani direkt girdi kaleye ama güzel oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı gittiler. Atlıyorlar mı? Yok. Arkadaşlar Shelly ile biraz rushçıl oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben arkadaşlar burada ultiyi atıyorum bizimkine yardım etmek için ama arkadaşlar hiç atış yapamadı, olduğu yerde kaldı. Arkadaşlar psikopat gelir. Bakın arkadaşlar. Burada arkadaşlar ilk defa gördüğüm bir bait yapacağım arkadaşlar. Baitlendiniz. Ne oldu Mortis? Ne oldu? Arkadaşlar nasıl bait ama? Fark edenler artı bir arkadaşlar. Dedi köşe boş. Direkt çaktı ama baba yemez. Baba yemez. Ne? Oo güzel. Arkadaşlar bu arada Bull çok iyi. Bu da atamıyor. Arkadaşlar bayağı iyi geliyorlar. Atıyorlar mı burada? Burada <laughs> boşa salladım. Arkadaşlar bu arada ultileri ben nedense şey otospam atmak istemiyorum ya. Yani otospam atmayınca da hep yanlış yerlere gidiyor. Arkadaşlar burada Mortis kafa attı arkadaşlar ultiye. <laughs> Hadi Guizer yapabilirsin. Atamıyordu arkadaşlar burada. Ama güzel deneme arkadaşlar. Yıldız gücü de var. Sarmal yılan. Böyle arkadaşlar daha uzağa atmasını sağlıyor kendini. Burada arkadaşlar artık savunuyoruz. Adamların içinden geçtik zaten. Arkadaşlar burada Guixer'le dalgaya vuruyoruz işi. Ö, ö, i, ö, ö. <laughs> Ve Bull yıldız oyuncu. Evet arkadaşlar. Sırada arkadaşlar çok zor bir maç var arkadaşlar. Bu maçı yaparken bayağı zorlandım. Yani karşıdakiler de iyi oynadı arkadaşlar. Karşıda Shelly var. Shelly arkadaşlar bu arada gerçekten iyi de oynamayı bilmiyorum ben büyük ihtimalle. Bir de arkadaşlar takım arkadaşınız olması lazım bir de ya. Arkadaşlar bilmiyorsunuz mesela. Ne geleceğini bilmiyorsunuz. Mesela Mortis çok iyi. Bizim takımda hiç Mortis yok mesela.
O şekilde yani arkadaşlar. Millet nasıl kasıyor arkadaşlar bin iki yüz elliye? Milletin bildiği adamlar var. Arkadaşlar bu arada Colette'yi de basmışlar arkadaşlar, bin iki yüz elli kasmışlar. Arkadaşlar bir de arkadaş yani zor olan şey kasmak değil, zaman arkadaşlar. Gerçekten öyle. Mesela kazandığınız zaman üç kupa alıyorsunuz. Çok yüksek kupalar. Ya da dört, bilmiyorum artık kaç. üçtü galiba. Arkadaşlar burada öldüm. <laughs> Bu arada arkadaşlar savaş topunda Shelly izleyip izleyip burada şey yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz ama olmuyordu. Ama arkadaşlar güzel oynuyor muyum sizce? Bir de arkadaşlar kazandığım maçları gösteriyorum. Yani kaybettiğim kazandığımdan daha çoktur herhalde arkadaşlar. Ama gerçekten güzel. Zaten arkadaşlar bunu ben kasmak için oynamadım. Sırf güzel yani güzel oynayışlar çıkarmak için oynadım. Yani kupa kasmak değildi amaç. Kupa kasmak olsa arkadaşlar gidelim savaş topu oynayalım. Arkadaşlar burada Shelly ile fightlaştık. Burada arkadaşlar şu Tara'nın şeyi can basıyor. Arkadaşlar bayağı uzun bir maç oldu. Bitmek bilmedi arkadaşlar maç. Bitmiyordu. <laughs> Arkadaşlar Surge'de Surge'de oynuyor arkadaşlar. Bu işi biliyorlar. Arkadaşlar burada bir şeyler denemeye çalışıyorum. Oluyor mu lan? Atıyor muyum? Atamıyorum galiba arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada bayağı kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar aslında ben o normal vuruş, normal atış yerine ultili atışı yapmıştım. Ama ne hikmetse arkadaşlar. O da yanlış da hmm, ya, büyük ihtimalle yanlış bastım arkadaşlar. Burada arkadaşlar üçümüz yan yana geziyorlar arkadaşlar hep. Atamadık. Ulan arkadaşlar bayağı uzun bir maç bu da. Zor yani. Bu arada arkadaşlar altı yüz kupa maçları. Ulan atalım artık, yeter. Oh be. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar biraz pusmanız lazım arkadaşlar bu haritada. Shelly'seniz. Mesela arkadaşlar yok oldu Nani. Orada bir Nani mi vardı ya? Bu çok basit bir gol atıyoruz arkadaşlar. Easy. Erdem YouTuber. Kendine de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yine öldürüyorum. Arkadaşlar iyice dayak yemeye alıştı Nani.
Burada gereksiz gadget attım. Ama neden olmaz? Burada arkadaşlar bayağı bir... Ulan arkadaşlar işte trickshot'ın şeyleri, zararları. Burada bir şeyden A F K kalıyorum arkadaşlar. Oo, oo güzel öldürmüşüm. Arkadaşlar şu ana kadar hiç ölmedim ha. Oo arkadaşlar aslında çok da iyi atmıştı da. Son anda işte. Oo arkadaşlar nasıl maç? Baba yıldız oyuncu.